Mutlu yıllar! Beni çok şaşırttınız. Öyle mutluyum ki. Herkes burada. Bütün sevdiklerim ne mutlu bana.
Efendim, aslında adettendir pasta yemekten sonra olur ama şimdi gelecektiniz eve, hazırlıkları görecektiniz, pastanın bir sürprizi kalmayacaktı. Biz de çocukça bir muziplik yaptık, sizi karanlıkta karşıladık, kusura bakmayın artık bu yüzden.
Çocukça olması beni daha da mutlu etti. Her şey muazzam görünüyor. Ellerinize sağlık. Özellikle de pasta.
Pastayı Azra yaptı Feride Hanım.
Azra, teşekkür ederim kızım. Gel sana şöyle bir sarılayım.
İyi ki doğdun Şeker teyzem. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. İzninizle yemekten önce küçücük de olsa pastamın tadına bakmak istiyorum. Mineciğim, lütfen şekerli tarafından olsun. Teşekkür ederim. Bu pastanın tuzu mu kaçmış biraz?
Tuzu derken?
Şaka canım, şaka. <laughs> Ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
E o zaman hadi buyurun.
Feride teyze, şey yani babaanne. Ee, ben böyle birazcık davetsiz misafir gibi geldim ama Arda babaannemin doğum günü var deyince ben de tutturdum geleceğim diye.
Seni gördüğüme çok sevindim kızım. İyi ki gelmişsin.
Zaten Ceyda'cığım geleceksin tabii. Neden açıklama yapıyorsun ki?
Yok yani ne bileyim siz böyle aile arasındasınız ya, o yüzden.
Aa, canım benim. Sen rahat ol. Ya aramızda aileden olmayan misafir de var.
Ne kadar güzel oldu.
Teşekkür ederim.
Feride Hanım'ı sevenler hepsi bir arada. Çok iyi düşünmüşsün. Tebrikler.
Ya aslında şef düşündü bunu.
Bana söyledi Cenk önce. Böyle böyle bir fikrim var dedi. Eh, ben de sıvadım kolları.
İyi düşünmüşsünüz.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Doğum günleri bana hep fuzuli bir merasim gibi gelirdi. Ama insan yaşlandıkça sevenleri tarafından hatırlanmak bir hoş oluyor.
Biz de sizi tebrik ederiz Feride Hanım. Ayrıca aile bağlarınıza hayran oldum. Serapcığım, sen de çok şanslısın. Allah herkese böyle bir kayınvalide nasip etsin.
Aa, teşekkür ederim Sumrucuğum. Annem hepimiz için çok kıymetli. Biz de onun bize verdiği değere ailecek layık olmaya çalışıyoruz.
Hah, her şey yolunda mı yukarıda?
Yolunda yolunda yemeğe başladılar. Ben bir iki servis değiştireceğim.
Hadi.
Ha Belkıs, odamdan hediyemi getirir misin benim?
Tamam Serap Hanım.
Ferhat Usta, bunların hepsini Cenk mi düşündü gerçekten?
Evet Serap Hanım, hepsini Cenk düşündü.
Ee Tarık oğlum, senin işler nasıl gidiyor? Rakibimsin ya.
Ben rakibiniz olamam ancak sizin gibi olabilmeyi hedeflerim.
Çalışkansın sen, yaparsın. Beni bile geçersin.
İşimi seviyorum. Bir acelem de yok. Kendimi sürekli geliştiriyorum. Menüme hep yeni tatlar ekliyorum.
Aferin oğlum, işin sırrı da bu zaten.
Azra'dan öğrendiğim bir tatlıyı menüye ekledim. Şimdi müşteriler o tatlıyı sorarak oturuyorlar.
Aa, neymiş o tatlının adını? Tarık'ın menüsünden çalıverelim hemen.
Kanolli Feride Hanım.
Kanoli.
Yalnız Feride Hanım, buna asla izin veremem.
Evet, doğum günün kutlu olsun anneciğim. Öpeyim anneciğim. Mutlu yıllar. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Teşekkür ederim kızım.
Biz de verelim o zaman.
Nasıl, beğendiniz mi?
Harikaymış, çok güzel.
Teşekkür ederim oğlum.
Rica ederim babaanne.
Ne kadar zevkli. Maşallah. Öyledir.
Zevklidir o.
Feride Hanım, bu da benden size. Ailemden kalan son yadigar. Anneanneminmiş. Size çok yakışacağını düşünüyorum.
Öyle kıymetli bir hediye ki bu. Ailenin yadigarına ölene kadar sahip çıkacağım kızım.
Tekrardan nice senelere.
Ee,